Merhaba sevgili çocuklar. Ebru Anne'nin kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle güzel bir atasözü kitabı okuyacağız. Bugünkü kitabımızın ismi Bir Elin Nesi Var, İki Elin Sesi Var. Evet çocuklar, sizlerin de bol bol kitap okuduğunuzu biliyorum. Çünkü kitap okumak ufkunuzu genişletecek. Özellikle noktalama işaretlerine uyarak kitapları okuduğunuz takdirde çok daha başarılı bireyler olacaksınız. İleride anlayamayacağınız hiçbir metin, hiçbir kitap olmayacak. Özellikle test soruları çözerken mutlaka ama mutlaka okuma kurallarına uyalım sevgili çocuklar. Evet, noktalama işaretlerine uyarak okumanın önemi nedir ve nasıl okunur sizlere bugün bu kitap aracılığıyla sunmak istiyorum. Okullar ara tatile girmek üzereydi. Okullar ara tatile girmek üzereydi. Dikkat ettiniz mi çocuklar? Okullar ara tatile girmek üzereydi. Yani nokta işaretine kadar hiç nefes almadan okumamı yapıyorum. Çünkü arada herhangi uymam gereken bir noktalama işareti yok. Okullar ara tatile girmek üzereydi. Herkes bütün bir dönem boyunca çok çalışmıştı. Şimdi dinlenebileceklerdi. Öğretmenleri öğrendiklerini unutsunlar istemiyordu. Evet, öğretmenleri. Öğretmenleri sözcüğünün hemen arkasından virgül işareti geliyor. Ve virgülü gördüğümüz yerlerde mutlaka ama mutlaka biraz durmamız gerekiyor. Kısa bir nefes almamız gerekiyor çocuklar. Öğretmenleri öğrendiklerini unutsunlar istemiyordu. Bunun için birkaç ödev verdi. Hem eğlenecekler hem de öğreneceklerdi. Ödevlerden biri de projeydi. Evdeki atık ürünlerden hayallerindeki yeri veya aracı yapacaklardı. Cemil hayalindeki parkı, Hüseyin denizaltıyı, Seher çiftliği, Cihan ise arabayı yapacaktı. Evet sevgili çocuklar. Bu okuduğum cümlede virgül bol bol kullanılmış. Neden? Bakın, hemen okumaya devam ediyorum. Şöyle okumuş olsaydım sevgili çocuklar. Cemil hayalindeki parkı, Hüseyin denizaltıyı, Seher çiftliği, Cihan ise arabayı yapacaktı. Nasıl bir anlam kargaşası oluşabilecekti? Oysa ki orada virgüller var. Virgüllere uymamız gerekiyor. Yani noktalama işaretlerine uymamız gerekiyor. Cemil hayalindeki parkı. Burada nefes alıyorum. Hüseyin denizaltıyı duruyorum. Seher çiftliği, Cihan ise arabayı yapacaktı. Cihan ise arabayı yapacaktı. Noktaya kadar durmuyorum. Cümlemizi tekrar okuyorum hiç durmadan ve anlatmadan. Cemil hayalindeki parkı, Hüseyin denizaltıyı, Seher çiftliği, Cihan ise arabayı yapacaktı. Evet sevgili çocuklar.
Okuduğunuzu anlamak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka noktalama işaretlerine uymanız gerekiyor. Noktalama işaretlerine uymadan, hiç nefes almadan okuma yaparsanız okuduğunuzu anlayamazsınız. Okuduğunu anlamayan bir çocuk okuduğunu anlatamaz. Orada neler istendiğini anlayamaz. Anlamadığı için de anlatamaz. Ve bu kitaplarla ilgili e, sorulan sorulara kesinlikle sağlıklı cevaplar veremez. Evet, zamanla ilerleyen zamanlarda e, okuma kurallarına devam edeceğiz. Tüm noktalama işaretlerinde neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, e, soru işaretlerinde nasıl okumamız gerekiyor, bunlara da tabii ki değineceğim. Ancak sizlerden Ebru Anne olarak rica ediyorum çocuklar, bol bol kitap okuyalım ve şimdi sizlere küçük bir ödev vermek istiyorum. Elinize hemen kitap alın. Anneniz babanız söylemeden kitaplarınızı elinize alıyorsunuz ve en az yirmi sayfa noktalama işaretlerine uyarak kitap okuyorsunuz. İlerleyen zamanlarda okuduğunuz kitaplarla ilgili de sizlerden video isteyeceğim ve gururla o videoları yayınlayacağım sevgili çocuklar. Hadi bakalım, herkes eline kitabını alıyor ve okumaya başlıyor. Evet, Ebru Anne ile kalın, sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.